Cebrail'in yaratılışı ve özellikleri. Nurdan yaratılmış, yüzü beyaz, saçları mercan gibi. Kanatları safran renginde, inciler ve yakutlarla süslenmiş. Bulunduğu makam Sidretül Münteha, göğün 7. katı. Ve şimdi işte burada akıl almaz bir detay var. Cebrail meleği her gün cennetteki nurdan bir ırmakta gusül abdesti alıyor. Ve nehirden çıktığında kanatlarından dökülen her bir damladan Allahü Teala 7000 melek yaratıyor. Her gün 7000 yeni melek sadece bir gülün damlalarından. Peygamber Efendimiz bir gün Cebrail'e sordu. Kaç yaşındasın? Cebrail şöyle cevap verdi. 70.000 yılda bir ortaya çıkan bir yıldız var. Ben o yıldızı 70.000 defa gördüm. Yani 70.000 çarpı 70.000 eşittir 4,9 milyar yıl. Ve ilginçtir ki bilim insanları da dünyanın yaşını 5 milyar yıl olarak tahmin ediyor. Tarih, milattan sonra 610. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında inzivada. Tan yeri ağarmaya başlamadan önce ufukta nurdan bir varlık gördü. Ve o varlık kendisine seslendi. Oku. Peygamberimiz, ben okuma bilmem dedi. Cebrail onu kolları arasına aldı. Sıkıca sardı ve tekrar oku dedi. 3 kez bu tekrarlandı. Ve sonunda ilk vahiy geldi. İkra bi ismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Ve böylece 23 yıl sürecek bir yolculuk başladı.
Cebrail, gerçek görüntüsüyle insanlara görünmüyordu. Şekil değiştirebiliyordu. Gerektiğinde bir serçe kadar küçülebiliyordu. Ve sık sık Dihye adında yakışıklı bir sahabenin görünümünde geliyordu. Bir gün Peygamberimizin torunları Hasan ve Hüseyin, Dihye sanarak Cebrail'in üzerine atladılar. "Bize ne getirdin amca?" diye ceplerini karıştırmaya başladılar. Peygamberimiz, "Ey Cebrail, sen torunlarımı affet, seni Dihye zannettiler. Çünkü Dihye geldiğinde hep hediye getirirdi.
Cebrail elini uzattı. Cennetten bir salkım üzüm koparıp Hasan'a verdi. Bir de nar koparıp Hüseyin'e verdi. Ve şimdi videonun en çarpıcı bölümüne geldik. Peygamberimiz Cebrail'e sordu. Hiç dehşet içinde yeryüzüne indin mi? Cebrail, evet ya Muhammed. 3 defa. Hertz. İbrahim ateşe atılmıştı. Havadayken düşüyordu. Allah buyurdu. Ey Cebrail! Sor bakalım İbrahim'in bizden bir dileği var mı? Süratle yeryüzüne indim. Sordum. Hertz. İbrahim şöyle cevap verdi. Rabbimden geldiyse başım üstüne. Allah ateşe emretti. Ey ateş! Serin ol, selametlik ol İbrahim'e. Hertz. İbrahim, oğlu İsmail'i kurban edecekti. Bıçak boğazına yaklaştı. Allah, ey Cebrail, yetiş, al şu koçu, oğlunu değil, koçu kurban etsin. Neyse ki İbrahim bıçağın tersini dayamıştı. Tam diğer yüzü çevirecekken Cebrail koçla yetişti. Peygamberimiz, üçüncüsü neydi diye sordu. Cebrail, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Uhud Savaşı. Sen yaralandın, yanağına bir darbe geldi. Miğferin demiri yanağına battı. Bir damla kan süzülmeye başladı. Ve o bir. Alemlerin haham şöyle buyurdu. Ey Cebrail, yetiş! Eğer Resulümün kanı yere düşerse, andolsun ki ne yerde ne gökte tek bir canlı bırakmam. Cebrail devam etti. Tüm gücümle, dehşet içinde 7 kat semadan yeryüzüne yöneldim. Öylesine hızlı gidiyordum ki, o kan damlası toprağa ulaşamadan yetiştim. Kanadımı toprakla arasına koydum. Kan damlası kanadımın üzerine düştü. Ah bir! Azrail bile işini bırakıp izledi.
Cebrail'in büyüklüğünü hayal edin. Sonra da onun sadece yaratılmış bir kul olduğunu düşünün. Onu yaratanın ne kadar büyük olduğunu, biz insanlar kendimizi ne kadar büyük görüyoruz. Devletler yönetiyoruz, zenginliğe sahip oluyoruz, böbürleniyoruz. Ama öldükten sonra bir avuç toprak olacağız.
Cebrail gibi muazzam bir varlık bile Allah'ın emrindeki bir kul. Şimdi tekrar düşün. Büyük olan gerçekten sen misin? Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer etkilendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olun ve zili açın ki yeni videolarımızdan haberdar olun. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.